Merhaba, şimdi hep konuşuyorum L G B T. Biz yıllardır haykırıyoruz. New York'ta bir defilede on yaşında bir çocuk, trans bir çocuk defileye çıkartıldı ve büyük alkış aldı. Ve bu çocuğun ailesinin bu çocuğu dört dört buçuk yaşından beri trans olarak e, yani cins, cinsel kimliksiz bir şekilde yetiştirdiği de e, edinilen bilgiler arasında. Şimdi ve biliyorsunuz daha önce ben burada videoda paylaştım. Amerikalı bir rütbeli asker, Sağlık Bakan Yardımcılığı görevini de aynı zamanda yapıyordu. Ve bu kendisi trans bir asker, işte etek, kadın ayakkabısı ama üstü böyle işte üniformalı. Aynı şekilde e, bunu da gördük ve e, çocuklarınıza ilaç içirin, ergenliğe girmesinler, onlar işte trans birey olsun diye böyle de bir söylemleri vardı. Şimdi efendim görüyor musunuz nasıl hızlı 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 normalleştirme sürecine giriyorlar. Ülkemizde de bazıları çocuk, hani nasıl çocuk büyüyünce dinini seçer diyordu ya, şimdi de neye getirecekler? Çocuk büyüyünce cinsiyetini seçere getirecekler. Çocukların ergenlik ne demek? Kız çocuğunun kendini kız olarak hissetmesi ve o vücutsal olarak o hormonların devreye girip vücudun ona göre şekillenmesi, aynı şekilde erkek çocuğu için de geçerli. Ama ergenliğe müdahale edip çocukları duygusuzca cinsel bir kimliksizlik ile büyütürseniz çocuk büyüyünce erkek, kadın veya ne erkek ne kadın, yani trans dediğimiz olaya geliyor. Şimdi efendim bu defiledeki çocuk aslında işte bu projenin bir figürü, bir aktörü. Kim bilir kaç tane çocuk var daha devreye sokacaklar. İşte bu özellikle K-pop denen müzik tarzında gençlerin acayip dinledikleri şeylerde bu işte trans görünümlü solistler ve çocukların bunlara özendirilmesi. Bizim ülkemizde de biliyorsunuz eşcinsel sanatçılar var. Onlar da bir şekilde insanları buna özendiriyor. Şimdi bu defilede önemli olan, biz hep büyükleri görüyorduk. Çocuk transları devreye soktular. Konu bu. Çocuk trans. Çünkü on yaşında bir çocuk ergenliğe girmiş bir çocuktur. Demek ki bunun ergenlik denilen şeyleri, o hormonları bozulmuş. Zaten ailede bu şekilde yetiştirmiş. Şimdi burada da yürüyüş yapılacak. Güzel, çok güzel yapılsın. Fakat kardeşim bunca yıldır bu kadar çoğalırken, bu kadar ortalıkta dolaşırken, bu kadar normalleştirilirken bugün ee, bağıranların sesi hiç çıkmıyordu. Biz yıllardır aynı şeyi söylüyoruz ama şimdi birileri bu olay üzerinden kahraman olma derdine çıkmış. Şimdi karşı çıkıyorlar. Sanatçılar çıkmış mikrofona konuşuyor. Konuşun, çok güzel. Ama kardeşim neredeydiniz? Neredeydiniz resepsiyonlarda bunlarla arkadaş olurken, yemeklerde arkadaş olurken? Neredeydiniz siz bunlarla oturup sohbet ederken, onların halini normalleştirirken?
Ben insanları kınamıyorum ama normalleştirme süreci çok önceden başladı. İlla ki yılanın başını yılan büyüyüp kuvvetlendikten sonra mı tabiri caizse ezmek lazım? Kolay değil. Küçükken bir şeyleri daha oluşmadan önce kontrol altına alacaksın. Mecazi anlamda kullanıyoruz ama gerçekten de bir olay büyümeden ona önlem alınması lazım. Şimdi yıllarca yetişkin translar, yetişkin, yetişkin eşcinseller, yetişkin işte e, cinsiyet değiştirenler, bunlarla muhatap ettiler. İnsanlara bunu böyle bir alıştırdılar. Şimdi çocuğa indiler. Çocuğa indiler. on yaş. Sonra yedi yaşa inecekler. Sonra on sekiz, zaten Türkiye'de de on üç on sekiz yaş arası cinsiyet değiştirme ameliyatı için bekleyenlerin geçenlerde birisi rakamlarını açıkladı. Doğrusunu açıklayan oldu mu bilmiyorum. Öyle söylendi. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmem ama netice itibariyle hızla devreye soktular. Bakın ne diyorum? Yıllar önce insanlarda bir inanç erozyonu oluşturmak için çocuklara din öğretmeyin. Büyüyünce ama çocuklara bale öğretin, çocuklara spor öğretin, çocuklara her türlü etkinliği öğretin, onu öğretin, bunu, bunları da öğretin. Ama hayır, dinini öğretmeyin, büyüyünce öğrenir. E bu tip trans gibi şeyler bütün dinlerde haram. Dinden uzaklaştırıp her şeyi normalleştirdiler. Nasıl o zaman dini öğretmeyin, büyüyünce öğrenir, kendi seçsin. Şimdi cinsiyetsiz olsun, büyüyünce kendi seçer. Aynı kafayla devam ediyorlar. Önce inanç erozyonu, sonra ahlak erozyonu, örf, adet, kültür zaten hak getire, onu erozyona uğratmak için her şeyi yaptılar, yapmaya da devam ediyorlar. Arkasından da zaten sen bunları yozlaştırdığın zaman, bunlar erozyona uğradığı zaman öbürü de zaten trans olmanın gayet normal bir şey olduğunu görür. Hep diyorum ya, şimdiki gençlik ara nesil, asıl yeni nesil, işte bak şu çocuklar var ya, bu çocuğun gerisi. Bunlar tehlike altında. O defile sıradan bir defile değildi. O çocuğun oraya çıkartılması da işte bu küresel projenin bir parçasıydı. Lütfen çocuklarınızı koruyun. Çocuklarınıza doğru düzgün Allah'ını, kitabını, örfünü, adetini, dinini öğretin. İnsan bir korkar, bir şey olur. Yani bu Hristiyanlıkta da var, her dinde var, Müslümanlıkta da var. Hani Allah'tan kork derler. İnsanı inançları kadar haramdan, kötü şeylerden engelleyen yok. Ama sınır ve doz öyle bir aştı ki çocuklara indiler. Şimdi ayıklayın pirincin taşını. Videonun sonuna o çocuğun fotoğrafını koyuyorum sadece. Veya videosunu da koyabilirim. Gerçekten üzüldüm. Kendi çocuğunuzun böyle olmasını ister misiniz? Ve bunu modernlik, özgürlük veya entellik, dantellik adına kalkıp, anlatabiliyor muyum? Kalkıp İnsanlara normalleştirme çabası bunlar. Ne olur buna müsaade etmeyin. Çocuklar hepimizin çocukları. İnsanları kınamamak onların yaptığı şeylerin normal olduğu anlamına gelmez. Evet, yarın orada, bugün orada, yarın Türkiye'de de bir defilede trans çocukları çıkartırlarsa hiç şaşmayın. Sadece konuşuluyor, bir eylem yapılıyor. Tamam abi. Hadi sonuç bana sonuç getir. Eğitim, eğitim, eğitim. Dini eğitim, bilgi eğitimi, kültür, aile eğitimi. Ama herkes her keşmekeşliği modernliğe sığdırmak zorunda kaldı. Gelişmişliği. Bunlar modernlik değil. Hiçbir dinde değil. Bak bütün dünya, yine söyleyeyim, İngiliz kraliyet ailesini seyrediyor. Onlarda niye yok? Onlar niye kendi ailesinden birine müsaade etmiyorlar? Ha yarın içlerinden birini çıkartıp onu da yapabilirler. İngiltere dünyayı yönettiği için ona da ayrı bir kılıf uydurabilir. Kraliyetten men eder falan. Ben onlarla alakalı her şeyin bir prosedür olduğunu düşünüyorum. Evet, Allah rızası için çoluğunuza, çocuğunuza, ailenize dikkat edin. Yetişkin translardan çocuk translara getirdiler. Ve ondan sonra hüviyetlerde de cinsel kadın erkeği kaldıracaklar, insan yazacaklar. Dedik ya, cinsel kimliksizleştirerek insanları böyle kendi e, kimliğinden uzaklaştırıp insan ruhunu yok edecekler. Yani insan ruhundaki o e, değerleri yok edecekler. Evet, o çocuk bu projenin bir parçasıydı. E, insanları kınamıyoruz ama doğru değil. Dikkat edin. Eğer aa bana dokunmayan bir şey bin yıl yaşasın, ay bana ne diyorsan yarın senin başına geldiğinde dizlerini de dövme. Şimdi ses çıkarma zamanı efendim. Sonra çıkarttığın sesten bir anlamı yok. Bizim basın camiası da bizim camia. Dün niye çıkartmıyordunuz sesinizi? Şimdi ayaklanma falan. Gayet şeydiniz. Her ne zaman Cumhurbaşkanı bu konuya el attı arkadan. Ha biz bulaşmayalım. Vallahi biz taşın altına elini koyulması gerektiği zamanlarda her zaman koyduk. Koymaya da devam ederim. Evet efendim, çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın. Irkınızı, soyunuzu, sopunuzu, cinsel kimliğinizi koruyun kardeşim, koruyun.